Nur Yüksel Dönmez. Afyonkarahisar Halkbank Kültür Evi, Üretimi ve Kooperatifi.
Sadece 1,5 yılda başarıdan başarıya koştular.
Dile kolay, sadece 8 ayda 17 kadın kooperatifi ve o kooperatiflerde hayatı değişen 236 kadın.
İnandılar, emek verdiler, çok çalıştılar ve bir ödül daha kazandılar. Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması'nda derece alan kadın kültür kooperatiflerimiz alkışların en büyüğünü hak ediyor. Bu başarının mimarı tüm kadınlarımızı tebrik ediyoruz.
Gelir elde eden 236 hayat.
Hakikaten mi? Gerçekten mi? Bunu siz üretmiş olamazsınız, imkansız cümleleriyle karşılaştım.